Selamünaleyküm, programımıza hoş geldiniz. Kur'an-ı Kerim'de gelecekten haber veren ayetler konseptimize devam ediyoruz. Bugün birkaç ayeti nazara alacağız. Buradaki tespiti yapan Eş'ari mezhebinin itikattaki ehl-i sünnet mezheplerinden biri, bir tanesi olan Eş'ari mezhebinin kurucusu Ebu'l-Hasan Eş'arî Hazretlerine ait el-Lüma isimli kitabın e, tercümesinde geçiyor. Bu manada hem aynı zamanda kitabın tanıtılmasına da e, vesile olacak bir program olacak nasipse. Kitaptan okuyacağız. E, kendisi e, tespit ettiği mucize Hazreti Ebubekir'in halifeliğinin hak olup olmaması meselesi ve Kur'an-ı Kerim'deki bu konuya dair delilin, hatta daha ötede Hazreti Ömer'in de hilafetinin hak oluşuna dair Kur'an-ı Kerim'deki e, delil cihetini ayetler üzerinden çıkartıyor ve tarihi vakalar eşliğinde de izahını yapıyor. E, biz de metni okuyacak, ayet numaralarını yeri gelince vereceğiz ve bağlantıları burada sizlere sunmaya çalışacağız. Hem böylece e, Ebu'l-Hasan Eş'arî Hazretleri'nin bu manada e, kitabını tanıtılmasına vesile olacağız. Aynı zamanda e, onun yaptığı hizmetlerin de devamına bir katkımız gibi olması açısından da e, bu programı inşallah yapacağız. Kendisi diyor ki e, kitabın son bölümüdür. Bu e, hilafet meselesi, imamet meselesi, e, Hazreti Ali'nin imameti, Hazreti Ebubekir'in hilafeti meselesinin e, gündem olan bir konu olduğu için halen de sıcaklığını koruyan bir mevzu olarak gözüküyor. Şöyle bir tespit yapıyor. Daha önce bu tespiti ben şahsen bilmiyorum kitabı okuyana kadar. Fakat kendisi e, Kur'an'a bütünden bakınca bu inceliği yakalamış. Diyor ki Kur'an-ı Kerim'de Hazreti Ebubekir'in halife olacağı belirtilmiş. Hazreti Ömer'in hilafetine de işaret edilmiştir. Nitekim Cenab-ı Hak Tevbe suresinde peygamberine yardım etmekten geri duran ve onunla birlikte cihat etmekten kaçınan, kaçanlar hakkında şöyle buyurmaktadır. De ki artık siz benimle birlikte ebediyen cihada çıkmayacak ve benimle birlikte hiçbir düşmanla asla savaşmayacaksınız. Bu Cenab-ı Hakk'ın Hazreti Peygamber'e e, emridir. Git o bedevilere söyle, siz artık benimle asla cihada çıkmayacaksınız ve savaşmayacaksınız şeklinde. Çünkü siz baştan yerinizde oturup kalmaya razı oldunuz. Şimdi de geride kalanlarla, yani kadınlar ve çocuklarla birlikte oturun. Bu Tevbe suresi seksen üçüncü ayettir. Başka bir surede ise şöyle buyrulur diyor. Savaştan geri duranlar, siz ganimetleri almaya giderken bırakın biz de sizinle gelelim diyeceklerdir. Burada ganimet meselesi vurgu var. Onlar Allah'ın sözünü değiştirmek istiyorlar.
De ki siz bizimle asla gelmeyeceksiniz. Allah önceden böyle buyurmuştur. Onlar bizi kıskanıyorsunuz diyeceklerdir. Hayır, onlar pek az anlarlar. Bu da Fetih suresi on beşinci ayet. Şimdi iki suredeki ayetler de birbirine bağlantılıdırlar. Hatta görüldüğü üzere Tevbe suresindeki ayette ilahi bir hüküm veriliyor. Fetih suresindeki ayette Bedevilerin bu hükmü bozmaya çalıştıkları, ısrarla bu manada ganimeti gördükleri için cihada katılmak istedikleri ve isteyecekleri bildiriliyor. Burada diyor İmam Eş'arî, onlar diyor Allah'ın sözünü değiştirmek istiyorlar cümlesiyle yukarıda zikredilen ayette geçen artık siz benimle birlikte ebediyen çıkmayacak ve benimle hiçbir benimle birlikte hiçbir düşmanla asla savaşmayacaksınız anlamındaki ifadeye atıfta bulunulmaktadır. Ayetteki ebediyen tabiri şu demektir, yani kesinlikle bundan sonrası yok. Yani eğer ya Muhammed diyor sen ebedi bir ömrün olsaydı diyor, onlar o ebedi ömür boyunca da diyor sana cihada çıkmayacaklardı ki ebedi bir ömrün yok. E, bu da mecazi bir ifadedir. Sen ölene kadar seninle asla savaşa çıkamayacaklar. Biz bunu onlara haram kıldık diyor. Ki aslında haram kılmanın gerekçesi de biraz da gözüküyor. Onlar çünkü diyor benim rızam için değil, ganimet sevdasından, para, mal, mülk için diyor cepheye çıkacak karakterde kişilerdir diye. Burada Efendimiz döneminde e, bu Tevbe suresinde bahsedilen Tebük seferine veyahut da çıkma noktasında, gelme noktasında e, problem yapan kişilerle alakalı olarak bir cezalandırma uygulaması olarak gözüküyor. Yine e, Fetih suresi on altıncı ayette ise şöyle deniliyor. Savaşmaktan geri duran bedevilere de ki, siz güçlü, kuvvetli bir kavim teslim oluncaya kadar onlarla savaşmaya çağrılacaksınız. Eğer itaat ederseniz Allah size güzel bir mükafat verir. İlginç kısım burası. Önceki ayette e, seninle beraber diyor savaşa çıkmayacaklar diye söylüyor. Bu konudaki Tevbe suresinde gelen ayetteki hükmü diyor bozmaya çalışıyorlar diyor. Buradaki ayette de İmam Eş'ari'nin yakaladığı nokta burası. Diyor ki siz savaşmaktan geri duran bedevilere de ki diyor, siz güçlü bir kavim teslim oluncaya kadar onlarla savaşmaya çağrılacaksınız. İleriki, ilerideki bir ifade. Gelecek zamanda bu kesinlikle meydana gelecek bir vakadır diyor. Ama e, burada vurgu var. E, şu an e, Resulüm diyor hayatta olduğu sürece o sizi çağırmayacak. Ve burada e, ki önceki ayette bu noktayı teyidini yaptı. Tevbe suresinde zaten yasaklama verildi. İmam Eş'arî Hazretleri de burada tam nokta atış tespiti yapıyor.
Devamında deniyor ki yani Bedevilere, bu da e, yine Fetih Suresindeki on altıncı ayetin devamıdır. Eğer sizi o kavim ile savaşmaya çağıran kimseye uyarsanız Allah size güzel bir karşılık verecektir. Ancak daha önce yaptığınız gibi bu kimsenin savaş çağrısından da döner ve yüz çevirirseniz Allah sizi elem verici bir azaba uğratır denilmektedir. İmam Eş'ari Hazretleri diyor ki bu noktada diyor de ki artık siz benimle benimle birlikte ebediyen çıkmayacaksınız ve onlar Allah'ın sözünü değiştirmek istiyorlar şeklindeki ayetleri de dikkate aldığımızda Bedevi Arapları savaşa çağıracak olan kimsenin Hazreti Peygamber dışındaki biri olması gerektiği sonucuna varıyoruz. Çünkü Hazreti Peygamber'e de yasaktır onları cihada çağırması. Çünkü Rabbül Alemin onların cihada çıkmasını haram kıldığı için Hazreti Peygamber de çağıramazdı. Ama on altıncı ayet, Fetih Suresinin on altıncı ayet diyor ki onlar diyor bir cihada çağrılacaklar diyor. Burada o zaman Hazreti Peygamber çağırmayacak, başka bir kişi çağıracak. Evet, çünkü diyor Cenab-ı Hak onları peygamberle birlikte savaşa çıkmaktan men etmiş ve böyle bir hareketin kendi kelamını, hükmünü değiştirmek anlamına geleceğini bildirmiştir. Şu halde ayette çağrısına uyulması emredilen söz konusu davetçi Hazreti Peygamber'in vefatından sonra onları savaşa çağıran bir kimse olmalıdır. Şimdi buradaki ayette güçlü bir kavimden bahsediyor. Ki ayetteki vurgu, siz güçlü bir kavim teslim oluncaya kadar onlarla savaşmaya çağrılacaksınız. Şimdi buradaki güçlü kavimin hangi kavim olduğu noktasına gelerek diyor ki, bir yoruma göre diyor Bedevi Arapların kendilerine karşı savaşmaya çağrıldığı kuvvetli kavim İranlar veya Bizanslılar, yani Fars veya Rum. Diğer bir yoruma göre ise Yemame halkıdır. Malum Hazreti Ebubekir döneminde Müseylimetül Kezzab'a karşı Yemame Savaşı yapıldı. Burada da güçlü bir kavim tabiri var ama hangi kavim olduğu burada belirsiz. Ve e, Müseylime ve taraftarları ciddi bir yekün teşkil ettiler. Ve e, sahabeler onlara karşı savaştıkları zaman ilk anda bir zorlanma yaşadıkları da ve yedi yüz tane hafız sahabenin şehit düştüğü bilinen bir vaka. E, buradan bakıldığında Yemame halkı ve e, Müseylimetül Kezzab'ın da olması burada mümkün. E, Arap kavmi olarak veyahut da Fars kavmi, e, Sasaniler veyahut da bu manda Bizanslar şeklinde de anlaşılabilir. Hazreti Ebubekir Bizanslılar ve Yemame halkı ile savaşmış. Şimdi burada da siyer bilgisini İmam Eş'ari kullanıyor. Ee, yine on, onun hilafeti zamanında İranlara savaş açılmış. Ancak kendisinin vefatından sonra onlara karşı üstünlük sağlanabilmiştir. Çünkü ayette onlar teslim alınıncaya kadar e, onlarla savaşmaya çağrılacaksınız ifadesi var. Şimdi buradan bakıldığında Yemame halkı teslim alındı. Savaş bittikten sonra onlar teslimiyeti bu manada elde, elde edildiler. Ee, İranlarla savaş meselesi Hazreti Ebubekir döneminde başladı. Ee, ama Hazreti Ömer döneminde tamamıyla tamamlandı, sona erdi. Ee, burada onu biliyoruz. İşte burada da o noktaya da vurgu yapıyor.
Şayet diyor, ayette bahsi geçen bu topluluk Yemame halkı veya Bizanslar ise Hazreti Ebubekir döneminde onlara savaşılması Kur'an'da söz edilen davetçi yani halifenin Hazreti Ebubekir olduğunu gösterir diyor. Tabi burada şu var, Bizanslar tamamen teslim alınmadılar. Ve Bizansların bu sona ermesi ta bin dört yüz elli üç yılına kadar süren bir uzun dönemdir. Buradaki halkın Yemame halkı veyahut da İran Sasani halkı olacağını buradan anlıyoruz. E buradan bakıldığında da e, ayette kastedilen halk Yemame halkı ise burada Hazreti Ebubekir dönemindeki yapılan savaş ve savaşta da galip gelinmesi e, bu manada bakıldığında hak, Kur'an nazarında Hazreti Ebubekir'in hilafetin hak olduğunu ve kavminde Yemame halkı olduğunu bildirir diyerek bir tespitte bulunuluyor. Şayet bu kavim İranlar ise diyor e, İmam Eş'ari Hazretleri, Hazreti Ebubekir döneminde onlara savaş açılıp kendisinden sonra Hazreti Ömer'in onlara karşı zafer el, elde etmiş olması da olması diyor Hazreti Ömer'in hilafetinin geçerliliğine delalet eder. Sonuçta e, Hazreti Ömer dönemindeki gidişat e, bu manada o güçlü İran kavminin teslim alınacağını bildirir. Burada bakıldığında e, o, e, Bedevi kavimleri savaşa çağıran e, kişi e, İran'a karşı iki kişidir. Hem Hazreti Ebubekir hem Hazreti Ömer'dir. Yemame'ye karşı ise Hazreti Ebubekir çağırıyor. Yemame halkı ise Hazreti Ebubekir'in hilafetin hak olduğu gösterilir. Eğer ki Sas- Sasani devleti ise burada bakıldığında e, çağrılacaksınız ifadesi bir kişi kastedilmiyor. İlla orada bir kişiyi anlamak zorunda değiliz. Bazen oradaki men zamiri e, bir topluluk hakkında da kullanılır. E, orada bakılırsa Hazreti e, Ebubekir, Hazreti Ömer şeklinde de anlamak mümkün. Hatta ve hatta yanlış hatırlamıyorsam e, Yezdicerd'in e, bu manada ölüm tarihi Hazreti Ömer döneminde aşıyor diye biliyorum. E, bu manada e, bakıldığında bu manada bakıldığında e, Hazreti Osman'ın da hilafetine bir referans olabilir. Çünkü Yezdicerd'in ölüm tarihi altı yüz elli bir. altı yüz elli bir dönem tarihinde e, Hazreti Osman da halifelik dönemi başında halifelikte bulunuyor. Ve Hazreti Osman döneminde de e, bu manada Yezdicerd'e karşı da hani Hazreti Ömer'in vefatından sonraki süreçte de onun bir kovalanması ve ona karşı savaş devam ediyor. Sasani iktidarının bu manada tamamen yıkılması açısından e, İmam Eş'ari Hazretleri'nin tespitine bunu da ekleyebiliriz. Bu da eklenirse e, bu yönden bakıldığında Hazreti Osman hilafetine de hak olduğuna dair aynı Fetih Suresindeki ayette işaret olduğunu bulmuş oluyoruz beraber okunduğunda. Evet, diyor ki Hazreti Ömer'in meşru halife kabul edilmesi ise aynı zamanda Hazreti Ebubekir'in de meşru halife olmasını gerektirir diyor. Zira E, Hazreti Ömer'i hilafet makamına getiren Hazreti Ebubekir'den başkası değildir. Başka bir ifadeyle yukarıdaki ayette İranlılarla savaşarak onları yenen kimse kastedilmişse bu Hazreti Ömer'in halifeliğini ispat ettiği gibi, hatta Hazreti Osman halifeliğini ispat ettiği gibi onu kendi yerine devlet başkanı tayin eden Hazreti Ömer'den kastediyor. Hazreti Ebubekir'in hilafetinin de açık bir delili sayılır. Böylece yukarıda bahset zikrettiğimiz ayetler hem Hazreti Ebubekir hem, hem de Hazreti Ömer'in hilafetinin Kur'an'a uygunluğunu ortaya koymaktadır. Hazreti Ebubekir'in hilafeti zikrettiğimiz ayetlerin zahiri manalarına ve kendi dönemindeki Müslümanların icmaına dayandığına göre Hazreti Peygamber'in Hazreti Ebubekir'den başka birini halife olarak tayin ettiği şeklindeki görüş de geçerliliğini yitirmektedir. Zira Hazreti Peygamber'in halife tayin ettiği kimseden başkasının halife olması caiz değildir. Bu ise Hazreti Peygamber kendisinden sonra halife olarak Hazreti Ali'yi tayin etmiştir şeklindeki görüşün yanlışlığını ortaya koyar. Öte yandan diyor başka bir tespit ciheti daha var. Bu Hazreti Ebubekir, Hazreti Ömer dönemi, Hazreti Ebubekir'den sonra Hazreti Ömer'in halife seçilmesi meselesiyle ilgili. Yine bu ayetlerin referansından devam edersek, işte buradaki ayette kastedilen güçlü kavim eğer ki Fars kavmi ise ki olması gayet de mümkün, illa Yemame halk olacak diye bir sınırlama yok. Çünkü ayetteki e, ayetin masadaki olacak tarzda e, külli bir cihette olması mümkün. Bu yönden bakıldığında Hazreti Ebubekir'in diyor Beni Saide gölgeliğinde yapılan toplantıda Hazreti Ömer'e hitaben elini uzat da sana biat edeyim demesi Hazreti Ebubekir'in devlet başkanlığının nasla sabit olduğu şeklindeki görüşün geçersizliğini göstermektedir. Bu da diğer bir husus. Hani buradan bakıldığında yani Hazreti Peygamber net olarak hiç kimsenin adını anarak bu kişi benden sonra halife olacaktır demedi diyor İmam Eş'ari. Deseydi zaten diyor Hazreti Peygamber'e muhalefet manasında kimse buna kalkışamazdı. E, burada da delil işte Hazreti Ebubekir Hazreti Ömer'e elini uzat sana biat edeyim demesi gösteriyor ki diyor. Ne Hazreti Ebubekir diyor halife, halife olarak tayin edilmiş, ne Hazreti Ömer tayin edilmiş, net bir hüküm bulunmuyor. Ama Efendimizin bazı işaretlerde bulunduğunu biliyoruz. Sadece o var. Evet, çünkü Hazreti Peygamber kendisinden sonra Hazreti Ebubekir halife olarak seçseydi diyor, onun Hazreti Ömer'e elini uzat da sana biat edeyim şeklinde bir hitapta bulunması beklenmezdi diyor. Şimdi buradaki İmam Eş'ari Hazretleri'nin tespiti gösteriyor ki bize, Kur'an-ı Kerim bütün okunduğunda ayetler arası inceliklerden dolayı incelikler bize e, belli konulara dair, gelecek zamana dair tespitler yapma açısından e, kapılar aralıyor. İmam Eş'ari Hazretleri de gayet güzel bir tespit yaparak bizim de bu manada bir icazı Kur'an'ı görmemize vesile olmuş.
Ve Kur'an-ı Kerim'de Hazreti Peygamber'in vefatından sonra net olarak bildiriliyor ki sizler Peygamberin vefatından sonra güçlü bir kavim ile savaşacaksınız. Net olarak bildiriliyor. Ve hatta diyor o güçlü kavmi diyor teslim alacaksınız, galip geleceksiniz. E, buradaki güçlü kavminde e, o zamanki dünyadaki süper güçler olarak iki tane büyük devlet var. Sasani Devleti ve Bizans Devleti. E, Sasani Devleti ol, olması e, bu yönüne bakıldığında daha ön planda ele alınabilir. Güçlü bir kavim manasında. Çünkü teslim alınan ve sahabeler döneminde bu manada Hazreti Peygamber'in hemen arkası dönemde, halifeler döneminde teslim alınacak büyük bir süper güç olarak e, tarihi vakalar da bunu gösteriyor. Bu şekilde anlamamız mümkün. Böyle baktığımızda. Ama dar dairede Yemame halkına karşı da işte peygamberlik iddia eden Müseylemetül Kezzab'ın e, o sahtekar kişinin tabiri caizse topladığı halka karşı da e, savaş yapılabileceği de ayette refere edilmiş. E, bu noktada da işte kimler çağrılacağı da çağrılması gerektiği söyleniyor. Hatta burada önemli bir detay daha var. Bedevi kavimlerden diyor siz, e, sahabelere deniliyor ki Bedevi kavimlerden destek kuvvet almak zorunda kalacaksınız, çağıracaksınız. Çünkü e, peygamberin vefatına yakın diyor Aleyhisselatü Vesselam, e, peygamberlik davasına kalkışacak kişiler olacak ve ridde vakaları dediğimiz peygamberlik iddiasında bulunan birçok üç dört kişinin ortaya çıktığı, kavimlerin bu manada İslamiyet'ten uzaklaştıkları bir dönem meydana gelecek ve siz de Bedevi kavimleri destek kuvveti olarak yardıma çağıracaksınız diye de burada bir yönden daha aslında bir icazda daha bulunuluyor. Çünkü daha o esnada Müseylime'nin peygamberlik davası, Esved-i Ansi'nin peygamberlik iddiası gibi bir durum söz konusu değil. Ayeti böyle okuduğumuzda o dönemki şartlar itibariyle e, ki Fetih suresi, Tevbe suresi, Tevbe suresi biliyoruz veda hacında, e, veda hutbesinden sonra, veda hutbesinden bir önceki, veda hacından önceki bir hacda indiğini biliyoruz altı yüz yirmi dokuz yılında. Fetih suresinin başlangıcı daha önce oluyor. Bir kısım sonra geliyor. E, ki Müseylime vakası altı yüz otuz bir otuz iki yılları olarak baktığımızda birkaç sene sonrasından haber veriyor. Daha sonraki süreçten haber veriyor. Kargaşa olacağını söylüyor. Ve onların destek kuvvetiyle diyor siz diyor e, bu manada fetihlerde bulunacaksınız diyerek de burada e, Hazreti Ebubekir'in halifeliğin hak oluşu, Hazreti Ömer'in hak oluşu, Hazreti Osman'ın hak oluşuna kadar da refere, referede bulunuyor. Burada enteresan bir nokta şu. E, Sasani Devleti olması gayet mümkün. Çünkü Sasani Devleti e, halkı ne yaptılar? Ülkelerini yıkan Hazreti Ömer'e karşı düşmanlık sergilediler. Güya Hazreti, Hazreti Ali'nin burada halifeliğini ön plana koyarak tabiri caizse onların buradaki yaptıkları icraatlar e, aslında gayrimeşru bir icraattır demeye getiriyorlar. Ki ayet ise bunun tam tersi olduğunu söylüyor. E, ve oradaki e, İranların bu siyasi tabiri caizse e, siyasi oyununa da gelinmemesi gerektiğini de bildiren bir husus olarak gözüküyor. Cenab-ı Hak cümlemizi Kur'an hakkıyla okuyanlardan, bütünden okuyarak icaz nüktelerini ayetlerden temaşa edenlerden eylesin. Bize de bu icaz penceresi açtığını açtığı için İmam Eş'ari Hazretlerinden de Rabbül Alemin razı olsun. Eş'ari mezhebini de kıyamete kadar bu manada e, daim eylesin ve hak e, bu manada hak yolunda gitmek isteyenlerin de itikatlarını aydınlatacak şekilde e, Eş'ari mezhebinin de e, İmam Eş'ari'nin tespitlerinde zihinlerde, kalplerde müessir kılsın. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena. İnneke entel alimul hakim ve ahire davahum elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha. Salavat.